Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yine ocak başındayım. Sıcak havada en çok tüketilen ayran çorbası. Ee, tabii ki bunun tarifini vermeyeceğim. Yaparken beraber yapalım hem sohbet edelim diye kamerayı açtım. Geçen sefer e, nohut katmıştım içine. Eşim çok beğendi. Bu sefer de kuru fasulye koydum içine. E, bir çay bardağı e, pirinçle yarım su bardağı kuru fasulyeyi pişirdim. Burada da bir yemek kaşığı unla ayranımı çırptım. Arkadaşlar tarif vermeyeceğim dedim ama yine size yaptığım yemeği ufaktan göstereyim. Ee, arkadaşlar ben biraz kırgınım. Bayramda köyden geldikten sonra kulağıma bir şeyler geldi. Tabii ki ben kimsenin lafına inanmam. Gözümden görmeyince gözüm de görmedi. İzlemedim, bilmiyorum. Bir hafta zaten köydeydim. Yeni geldim. Ee, bir müzik kanalına girdim. Orada da aynı şeyi yazınca inandım. Arkadaşlar aranızda e, laf getirip götüren, dedikodu yapan var. Böyle insanları aramızda barındırmayalım. Emin olun ki o kişi sana laf getiriyorsa benim bir lafımı süsleyip püsleyip beş laf yapıp sana getiriyorsa emin ol ki senin lafını da bana beş laf yapar, süsleyip püsleyip bana getirir. Asla ben e, dedikodu yapan, laf götüren insanları hayatımda tutmam ve arkadaş arkadaş olarak da görmem. O insanla da irtibatımı keserim. Kuldan korkmayan Allah'tan korksun mu diyeyim artık, nasıl diyeyim? Allah'tan korkmayan kuldan utansın. Ama aynı şekilde bir daha yaparsa, bir daha dedikodu yapı, yaparsa, karşı taraf da onu pirime çevirirse o kişinin adını burada açıklar ve yazarım. Buna emin olsun. Çok ayıp bir bayanın ağzına dedikodu, argo kelimeler yakışmıyor. Çok ayıp ve günah laf götürüp getirmek. Sen Allah'tan korkmuyorsun, kuldan da utanmıyorsun. Ne diyeyim ben sana? Belki ben onu dediğim veyahut da demedim. O kişi gelsin bana sorsun, telefon atsın.
Arkadaşlar yoğurt ve ayran ve pardon ayran ve unun içerisine çorbadan biraz alacağım ki ısıtacağım, kesilmesin. Kırgınım ki bak o kadar. Ya sinirli değilim. Hiç de kafaya takmıyorum. Herkes karakterini ortaya koyar. Söyleyeceğim şeyi şaşırıyorum. Sade kırıldım. Ha, bekliyor muydun? Bekliyordum. Çünkü buradan tanıdığınız kişilere telefon numaranızı vermeyin. Samimi olup derdinizi anlatmayın, benden size tavsiye. Geri kalan ayranımı da ilave edeceğim. Ayran çorbası. Bir taraftan da ocağı açayım. Yağ ve nanesini kavurayım. Böyle işte arkadaşlar, kırıldım yani. Laf götürüp getir, getirmiş. Onu da karşı taraf prime çevirmiş. Biri bana söyledi. Ben bir hafta köydeydim. Orada zaten internet çekmedi. Ee, hiç telefonu elime alamadım. Oradan çektiğim bir iki tane videoyu da çocuklara gönderdim. Onlar paylaştılar. Daha yeni geldim ben eve. iki üç gün oluyor. O laf götürüp getiren, dedikodu yapan kişiye son kez bir daha diyorum. Bir daha öyle bir şey duyarsam ve bunu da prime çevirirseniz senin adını burada yazarım, bilgin olsun. Allah'tan utanmıyorsan, korkmuyorsan kuldan da mı utanmıyorsun? Ya da diyeyim kuldan utanmıyorsun, kuldan korkmuyorsun, Allah'tan da mı korkmuyorsun? Allah'ın yok mu? Hiç yakışıyor mu? İki insanların arasına girip laf götürüp getirmek. Ya bana biri bir laf getirsin başkasından, ben ondan arkadaşlığımı keserim, derim ki bana laf getirme kimseden derim. Yani sevmem yani, dedikoduyu sevmem. Arkadaşlar biraz kaynasın bu. Ne yapacağımı bile şaşırdım bak. Çorbam pişti arkadaşlar benim. Altını kapatıyorum. Yağım yanmasın. Hemen bir tatlı kaşığı nane bırakıyorum yağa. Üstüne dökeceğim ve güzel oluyor. Naneyi kavuracağım. Mis gibi ayran çorbası, buz gibi olacak. Şimdi soğuyacak. Sıcak havada soğuk çorba güzel gidiyor. Of of of, mis gibi oldu.
Son kez sesleniyorum. Dediğim gibi bir daha dedikodu yapan, laf götüren kişinin o kendini bilir, illaki izler ve burada her yerde adını yazacağım ve yayacağım. Akıllı olun, dedikodu yapmayın. Dedikoduyla, primle hiçbir yere varamazsınız. Bir yerde tökezlenirsiniz. Bak ben e, prim yapmıyorum bak. Bak. Alın teriyle, alın teriyle bak terimi sile sile emek harcayarak e, şey çekiyorum. E, bak ocağın karşısında prime ihtiyacım yok benim bak. Terler akıyor, emek harcıyorum, video çekiyorum. Emeğimin karşılığını alıyorum. Primle öyle bana biri laf getirsin. Ben de bunu prime çevireyim, izleneyim. Öyle şeylerle e, hiç değirmen dönmez. Arkadaşlar ben çorbam hazır. Çorbamı yaptım. Allah'a emanet olun. Kapağını da kapatayım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.